Kalamarımız hazır. Kendileri buradalar.
Kalamarımız hazır.
Peki dolmamızda kullanacağımız malzemelerimiz nelerdir?
Ee, kurutulmuş domates, kap, e, zar şeklinde doğranmış e, kapya biber, dereotu, e, ince kıyım mantar, kapari, e, kaşar peyniri, taze soğan, e, sarımsak, tuz ve değirmen karabiber.
Bu kadar.
Bir de limon.
Malzemelerimiz bu. Ama kalamarı bu şekilde edinmeniz gerekiyor. Bu tarifi hazırlayabilmeniz için. Ee, şimdi önce içini hazırlayacağız galiba.
Şimdi içini hazırlayacağız.
Sonra dolduracağız kalamarımızı. İlk defa karşılaşıyorum e, kalamar dolmayla.
Ee, Yunanlılar biraz da peynir, aşırı peynirle doldurur.
O peynirliği biliyorum.
O peynir
Elinize sağlık ama bu şekilde doldurduktan sonra pişirme işlemi nasıl gerçekleşiyor?
ızgarada pişiriyoruz.
Izgarada pişecek.
Evet.
Izgarada pişiriyoruz. Kalamar piştikten sonra içindeki karışım da zaten hazır duruma geliyor. Ve üç yemeğimizin de tadına bakmak üzere şimdilik Rıza ustamızdan ayrılıp masamıza geçiyoruz. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz Rıza ustam.
Afiyet olsun.